Kamil Bey'in dükkanının arka bölümünde, pardon burası neydi? Ardiye mi? İşleme bölümündeyiz. Şu anda tarçınlarımız özel yeni gelen makinamızla. Ne makinesiydi bu Kamil abi?
Öğütme makinesi.
Öğütme makinamızla öğütüyoruz. Öğüteceğiz daha doğrusu.
Kulaklarında kal.
Şey olarak koyduk içine, ağaç olarak koyduk. Bakalım ne olarak çıkacak. Kaç dakika sürecek Kamil abi?
3-5 saniye.
Üç, anam. Yok canım. 3-5 saniye. Onun için de o kadar yolda elimi taşıdım bunu ya. Şimdi oradan denge, tabii makine denge sağlaması gerekiyor önce.
Elektrik fişi çıkmıştı kendiliğinden.
Çünkü he, fiş çıkmış. Orada hat. Evet, yavaş yavaş ben buradayım diyor yani. Bu makine çok farklı bir makine. Yeni özel bir makine. Ateş, ateş. Evet, tabii demir çok değil mi? Demir çok. Tahmin ediyorum herhalde bu iş tamam.
Evet, bu iş tamam.
Ustasından dinleyelim bu işi. Şimdi itinayla kapak açılıyor. Makinenin kapağı. Bakıyoruz arkadaş. Oo. Biraz önce ağaç olarak koyduğumuz tarçınlar yani ekmeklik un gibi öğütüldü.
Ateş ateş oldu ateş.
Makine harika. Ve bu daha bıçaklarının bileylenmemiş haliyle değil mi Kamil Bey?
<laughs> Ya reklam mı çekiyorum abi şimdi sen?
YouTube'a çekeceğiz. Çağlayan.
İla abi sen de var ya.
Çok
Bir bak bakıver abi.
pardon.